Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Aselsan hisse senedini inceleyeceğiz. Aselsan hisse senedine baktığımızda saatlik açısından güçlü sat bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. İki metrikte de hem hareketli ortalamalarda hem teknik indikatörlerde bir sat sinyali var. Onun dışında günlüğe baktığımızda al bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. Hem hareketli ortalamalar hem teknik indikatörlerde al sinyali var. Haftalık tabloda yine güçlü al bölgesinde ve aylık olarak baktığımızda yine özet olarak güçlü al bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. Grafiğine geçtiğimizde grafikte şu anda 116 lira bölgelerinden zaten bir kapanış yaptığını görebiliyoruz. Aynı zamanda eski videolarımızda bahsetmiş olduğumuz gibi RSI tarafını burada incelemekte ben fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası. 82.59 bölgesine kadar yükseldikten sonra burada her ne kadar doğal diyemeyeceğimiz bir geri çekilme olsa da bir düşüş yaşandı. Genel olarak tüm borsada bir geri çekilme yaşandı ve bu geri çekilmeden Aselsan hisse senedi de olumsuz bir şekilde etkilendi. Ortalama 57.69'lara kadar RSI'nin düşmüş olduğunu görüyoruz. Fiyat bazlı da baktığımızda 108'lere kadar düşmüş. Sonrasında kademe kademe toparladı ve şu anda 114'ün üzerinde önemli bir destek noktasının üzerinde kapanış yaptığını söyleyebiliriz. 114 bölgesi burada görebileceğiniz üzere pek çok kez denenmiş bir seviye. Burada baktığımızda ilk olarak burada yükseliş esnasında bu seviyeleri test etmiş. Bu seviyeleri kırdıktan sonra zaten 125 bölgelerine kadar yeni bir zirve noktasına kadar bir hareketlilik yaşandı. Sonrasında burada yine bir destek olarak çalışmış. Burada yine destek olarak çalışmış. Yani kısaca söyleyecek olursak bir destek noktası olduğunu söyleyebiliriz. 114 bölgesi değerli. Eğer 114 bölgesinin altında kapanışlar görürsek burada 108 bölgesi yine kısa vadeli bir destek noktası oluşturabilir. Yine bu seviyelerin de aşağısında 100 lira seviyeleri ve 90 lira bölgeleri bence önemli seviyeler. Özellikle burada 90 lira bölgelerinin ben önemli güçlü bir destek noktası olduğuna inanıyorum. Direnç olaraksa kısa vadeli olarak 120 bantlarından bahsedebiliriz. 120 lira seviyelerini aşabilirse artık burada 125 ve daha yukarısında 100, 130, 140 belki 150 seviyeleri kademe kademe psikolojik direnç noktaları olabilir. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Dediğimiz gibi özellikle Borsa İstanbul'da geri çekilmeler yaşanması sebebiyle Aselsan hisse senedi bundan da olumsuz bir şekilde etkilendi. Her ne kadar güçlü durmaya çalışsa da sonrasında kademe kademe satışlarla birlikte Aselsan hisse senedinde de ufak kayıplar gördük. Umarız ilerleyen günlerde hem Borsa İstanbul hem de Aselsan hisse senedi çok daha iyi noktalara ulaşır diyelim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.